Arkadaşlar bugün kendi karakterinizi oluşturup arkadaşlarınızla veya diğer insanlarla online olarak oynayabileceğiniz uzman işbirliğiyle hazırlanan ve Google Play'de öğretmen onayı sertifikası olan macera ve aksiyon dolu Ozmo Adventure Land oyununu oynayacağız. Siz de bu oyunu tamamen ücretsiz bir şekilde Google Play ya da App Store'dan indirebilirsiniz abi. İndirme linklerini de ben bu videonun hem açıklama arkasının en üstüne hem de sabitlenmiş yorumuna bırakıyor olacağım. Ozmo Adventure Land'e de bu videoyu sponsor oldukları için teşekkür edelim ve hemen abi Ozmo'nun bu macera ve aksiyon dolu dünyasına bir giriş yapalım. Hemen arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Profil kısmından kendi profillerinizi oluşturabilirsiniz. Ben burada oluşturdum mesela, siz de oluştur diyerek arkadaşlar burada da benim yaptığım gibi işte buradan adınızı girebilirsiniz. Fuat benim abi. Burada Fuat diye işte burada yaşınızı girebilirsiniz arkadaşlar. Ben 30 diye gireceğim. Siz kaçsanız öyle girebilirsiniz. Burada erkek kız seçimi var. Buradan seçip devam edebiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar burada yine karakterlerinizi oluştururken bir sürü özellik size sunuyor abi. İşte burada ten rengin ne olsun diyor. Veya işte burada ağzının şekli nasıl olsun diyor. Gözünün şekli nasıl olsun diyor. Kaşının şekli nasıl olsun diyor. Gibisinden arkadaşlar burada profillerinizi oluşturup aksiyon ve macera dolu oyuna bir giriş yapıyorsunuz abi ilk öncelikle. Ama dediğim gibi zaten arkadaşlar benim hazırda yapılmış bir profilim olduğu için onun üzerinden devam edeceğim. Hemen giriş diyeceğim şöyle bir. Ve arkadaşlar Ozmo'nun bu macera dolu dünyasına bir giriş yapıyorum. Öncelikle arkadaşlar bizi böyle bir yer karşılıyor gördüğünüz gibi. Burası oyunun offline kısmı. Burada offline olarak bir sürü mini oyunu ve görevleri vesaire arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz harita içerisinden yapabiliyorsunuz. Kocaman haritası var. İstediğinizi dilediğiniz gibi tamamen ücretsiz bu arada arkadaşlar oynayabiliyorsunuz. Ve bir de arkadaşlar Ozmo Adventure Land oyununun bu ekranda görmüş olduğunuz Zeppelin'e binerek gidebileceğiniz ve geçebileceğiniz bir de online dünyası bulunmakta. Ancak online dünyayı sizlere göstermeden önce offline dünyada yapabileceklerinizi bir çok kısa göstermek istiyorum. Mesela buradaki yarış bölümüne gideceğim ve mesela buradaki çöpleri toplayabiliyorsunuz yerdeki. Yani tüm her şeyle etkileşime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada bir yarışma bölümü var. Buraya bir girelim mesela arkadaşlar. Buradaki yarış bölümüne girdim. Mesela şurayı seçtim. Burayı bir oynayalım. Burada araba seçebiliyorum. Okey hocam, mesela arabamı seçtim. Şöyle değişik bir araba seçtim ve buradaki yarış bölümüne girdim. Ve bakın arkadaşlar buradaki yarışa katılacağım. Sağ sol ve nitro olayı var. Buradaki oyuncuları geçmeye çalışacağım. Burada NPC'lerle arkadaşlar yarışıyoruz. Şuradan geçerseniz daha da hızlanıyorsunuz. Burada sadece NPC'lerle yarışırken online dünyada tabii ki de normal senin benim gibi insanlarla oynuyoruz efendim. Online dünyaya az sonra geçeceğiz ama offline dünyayı sizlere bir kısa göstermek istiyorum. Yapabilecekleriniz en azından. Birinci olur muyuz hocam? Mekaniği bu arada gayet iyi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet. Turbomuz var, turbomuz var. Şu önde de bir tane adam var. Onu da geçersem hocam bu işi bitiririm. Hadi hocam, hadi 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 hadi. Hadi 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 turbo gel. Evet şu an birinciyim arkadaşlar. Hop. Bitsin artık şu yarışma, birinci olmak istiyorum hadi ve evet birinciyiz. Mesela bu yarışmada kazandım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hu hu diyor. Gördüğünüz üzere bu online değil offline dünyada yaptığım yarışmada ve 860 altın vardı arkadaşlar. Ben de onun üzerine gördüğünüz gibi bir sürü daha bu para biriminden altın diyelim, altından kazandım. Bunlarla da bu arada karakterimizi özelleştirebiliyoruz. Ne bileyim şapka falan ekliyoruz arkadaşlar. Öyle şeyler yapabiliriz. Her şeyle etkileşime girebiliyoruz arkadaşlar. Mesela burada ne varmış? 20 altın karşılığında bunu doyurabiliyoruz. Bize kalp yolluyor gördüğünüz gibi. Canım benim. Evet ona bir mama bıraktım gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ne yaptık? Sevindirdik hocam yavrucağı. Ve etrafta çöpler var. Bunları toplayabilirsiniz arkadaşlar. Etraftaki çöpleri toplayalım. Bir park falan vardı. O parka falan da gidebiliriz bu arada. Parklar falan var. Her şeyle, etrafınızda gördüğünüz her şeyle etkileşime girebiliyorsunuz. Mesela bu neymiş hocam? Bir resimli bir şey arkadaşlar. Bu neymiş? Ha, Ozmo'nun kendisi var ve Ozmo'yu boyayabiliyoruz arkadaşlar. İstediğimiz renge böyle. Burada boyama boyama yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Saçma sapan boyadım ama siz daha iyi tabii ki de boyayabilirsiniz Ozmo'yu. Değişik değişik renklerle efendim. Mesela arkadaşlar burada basketbol yeri var. Buradaki basketbol yerine bir girelim. Basket oynayalım hocam. Burada güzel bir basket oynayabiliriz. Şöyle bana gösteriyor. Okey, tamam anladım. Şşt, bir dakika dur, ne oldu? Dur. Ha şöyle. Yok şöyle. Ha şöyle, okey. Şöyle bırakırsam girer herhalde. Şöyle hocam basketi attık mı? Babalar gibi. Babalar gibi, babalar gibi. Bir tane daha basket geliyor. Basket mi hocam? Hop, babalar gibi. Bu arada zor yani arkadaşlar. Öyle göründüğü kadar kolay değil. Siz de girip benden daha çok basket atabilecek misiniz? Bir denemeyi unutmayın. Ama hocam beni geçebilecek adam da yoktur yani. Bana LeBron James derler arkadaşlar. Ama yine de siz bilirsiniz yani. Geçerim diyenleri bekleriz. Hocam bu da hayır ya. Hayır bu oğlum ba. Neyse 20 altın aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse buradan da çıkış yapalım. Ya bunları geçtiğinizde de altın kazanabiliyorsunuz. Hatta arkadaşlar gördüğünüz gibi offline dünyada Ozmo'nun kendisi de bulunuyor. Oradaki tuşa basarak Ozmo'yla da etkileşimde bulunabiliyorsunuz efendim. Ozmo'nun kendisini de gördünüz. Peki diyeceksiniz ki abi bu kazandığımız altınları peki ne yapıyoruz? Arkadaşlar şöyle haritanın içerisinde böyle alışveriş yeri var gördüğünüz gibi. Buraya tıklarsanız eğer alışveriş yerine girebilirsiniz abi. Bak şimdi alışveriş yerine girdim. Ve bu alışveriş yerine girdiğimde abi gördüğünüz gibi karakterimizi özelleştirebileceğimiz bu kazandığımız altınlarla bir bölüm bulunuyor. Mesela ben burada abi karakterime bir ayı kafası almak istiyorum. 650 altın hocam verdim gitti. Ceket alalım hocam kendisine. Güzel bir ceket bence. Gayet iyi aldık. Short mort da alabiliyoruz. Burada kaykaylar, ayakkabılar, bir sürü şey, daha fazla şey alabiliyorsunuz. Kendi halimize bir bakalım, en son halimize. Şöyle bir şey dönüştük arkadaşlar. Bu kazandığımız altınlarla da kendi karakterimizi özelleştiriyoruz dediğim gibi. Neyse bir default halimize dönelim. Ozmo Adventure Land'in online dünyası var arkadaşlar. Bu online dünyaya geçiş işinde buradaki Zeppelin'i kullanmanız gerekiyor ve bakın haritanın arkadaşlar bu bölgesinde kalıyor. Hemen sizlere de göstereyim. Bakın haritanın bu bölgesinde kalıyor arkadaşlar. Bu çay içme yerinin hemen orasında kalıyor ve burada arkadaşlar bu Ozmo'nun kendisinin de olduğu Zeppelin'e binerek online dünyaya giriş yapabiliyorsunuz abi. Ve bu şekilde arkadaşlar bakın online dünyaya giriş yapacağım. Offline dünyadaydım dediğim gibi ve buradan abi Zeppelin ile birlikte haritada gösterdiğim yerini sizlere Ozmo'nun online dünyasına bir giriş yapacağım ve bu dünyaya giriş yaptığınızda dilerseniz arkadaşlar play butonuna basıp diğer insanlarla, diğer online yani gerçek insanlarla bu online dünyaya giriş yapabilirsiniz. İsterseniz de join friend diyerek arkadaşlar burada kendi kankilerinizle de bu Ozmo'nun online dünyasında kendi kankinizle dediğim gibi oynayabilirsiniz abi. Şimdi arkadaşlar benim kanki de oyunda ve 4461'li odadaymış abi. O yüzden 4461 arkadaşıma, kankime sordum ve buradaymış arkadaşlar, bu odadaymış. Hemen join friend diyerek arkadaşımın yanına bir gideceğim. Buradan arkadaşlar istediğim P numarasını, yani kendi numaramı seçebiliyorum. Mesela P11 boş demiş. P11 olalım. Kankimin numarası da bu arada P9. Hemen onu bulacağım. Evet burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kendisi burada. Şöyle hemen bir el sallayalım ona. Hop Kukuli. Kukuli buradayım.
El salla Kukuli. Evet burada arkadaşlar bakın bu benim kanki. Dediğim gibi bak el salladı. Oturuyorum şu an. O da oturacak. 44-61'li odadayız arkadaşlar. Şu an online dünyadayız dediğim gibi. Ve burada bir sürü şimdi sayısız şey yapabiliyoruz. Hemen şöyle ayağa kalkıp ona bir gel diyeyim böyle. Bravo kral, bravo. Öncelikle arkadaşlar diğer oyuncular da var bu arada. Ben kankimle girdim ama mesela bak bu arkadaşımız gidiyor, trene binmiş. Gel buraya gel gel, bir şey yapacağım. Buraya gel. Gitti çocuk ya. Çocuk gitti. Hey merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Arkadaşlar merhaba. Aha el salladı. Vallahi el salladı. Güzel. Hey merhaba. Evet arkadaşlarla bir arkadaşlık, kankilerimiz çoğalıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yeni kankiler edindik. P7 ve P1. Oğlum orada ha, aynen P7 ve P20. Tamam güzel. Hey kalp yollayalım onlara. Şöyle spamlayalım. Kukuli sen de yolla bak, çocuk kaçtı, çocuklar gidiyor. Gelin arkadaşlar beraber oynayalım. Yani böyle arkadaşlar online olarak girip insanlarla beraber oynayabilirsiniz burada arkadaş olup. Ben şu an zaten kendi kankimle girdim. Kukuli ile girdim ama siz buradaki kişilerle de arkadaşlık kurup dediğim gibi bu şekilde emojilerle vesaire animasyonlarla abi emoji veya animasyonlarla onlarla da oynayabilirsiniz. Aynı zamanda bu online dünyanın içerisinde arkadaşlar yapılacak bir ton aktivite var. Zipline gibi arkadaşlar. Mesela şu asansörü bekleyelim ve Kukuli ile beraber bir zipline'e binelim. Gel kral gel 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 kanki gel. Gel. Kukuli, Kukuli buradasın, tamam güzel gel. Aynı anda basalım Kukuli gel. Kukuli bin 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 bin, arkada mısın Kukuli? Kukuli gelsene, Kukuli düştü Kukuli. Hayır çocuk düştü orada ya. Çocuk düştü ya. Abi inanılmaz, çocuk düştü. Bekleyelim de gelsin bari. Gel kral gel, bak ta orada gel. Gel seni alkışlayacağım gelirsen gel. Ona gülelim arkadaşlar. <laughs> Nasıl düştün ama? Kral ne düştün öyle ya? <laughs> Gerçekten katıla katıla da gülmedik demeyiz arkadaşlar. Şöyle gelelim. Devam edelim, size başka neler yapılacak neler var onları bir göstereyim. Kukuli gel. Kanki gel. Gel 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 gel. Mesela arkadaşlar burada gördüğünüz gibi burada zıp zıplar var. Burada da zıp zıplarla yine buradaki insanlarla eğlenebilirsiniz efendim. Mesela bunları hiç şey yapmadan bakalım yapabilecek miyiz? Hop hop. Olmadı hocam be hocam be. Buradaki zıp zıplarla da arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlarınızla yine eğlenebilirsiniz. Hem kendi arkadaşlarınızla girebilirsiniz bu arada az önce gösterdiğim şekilde, hem de kendi arkadaşınız olmasa bile o an arkadaşlar kendiniz odaya girip odadakilerle de arkadaş olabilirsiniz. Mesela tren var abi. Şu trene zıplayacağım şimdi. Bir dakika bekle. Tren, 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 tren. Hayır kaçtı. Treni bulmam lazım. Trene binmem lazım. Neyse treni bekleyeyim, treni deneyelim. Treni deneyelim. Kukuli gel. Kukuli çok zıpladın oğlum. Gel buraya artık gel. Trene bineceğiz Kukuli. Kukuli tren. Kukuli tren. Kukuli tren gel. Çık buradan çık çık Kukuli gel. Kukuli şuraya gel. Trene bineceğiz. Trene gel. Treni bekleyelim. Tamam okey dedi, okey dedi. Bekliyoruz, bekle. Bekle. Evet bir arkadaş daha geliyor. Hemen arkadaş olalım mı? Alo merhaba. Merhaba arkadaş olalım mı? Abi bizi hiç sallamadı gitti ya. Ya da geliyor mu? Aa geliyor galiba. Neyse. <laughs> Ya arkadaş olmak da istemiyor olabilir tabii. Herkes arkadaş olacak diye bir şey yok. Merhaba. <laughs> Ya Kukuli gel buraya. Gel gel bırak. Bırak çocuğun peşini gel. Gel bizim görevimiz farklı. Aa bizim yanımıza geldi. Güzel. Tamam merhaba. Aa, merhaba.
Arkadaş mıyız? Herhalde arkadaş olduk alkışladığına göre biz arkadaşlar. Tamam, okey. Okey o zaman, okey arkadaşız. Üçümüz de yeni kanki toşkolarız. Üçlü kanki toşkolar olarak arkadaşlar görevimiz. Abi şuna binmemiz lazım, hadi. Hadi yaparız hadi. Hadi beyler, bu trene binmek birazcık zor hadi. Beyler bayanlar hadi. Hop bindim. Vallahi bindim. Güzel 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 güzel. Hayır ya, hayır ya, kaçtı ya. Neyse arkadaşlar böyle trene de binebiliyoruz. Bizimkisi bindi. Kukuli gel buraya. Kukuli gitme, beni bırakma gel. Tamam. Böyle arkadaşlar dediğim gibi burada arkadaşlıklar kurup eğlenebiliyorsunuz. Bu online dünyanın içerisindeki tren, zipline ve zıp zıp oyunlarında arkadaşlar. Bir de tabii ki de rekabetçi oyunlar var. Böyle online abi. Yine kankilerinizle veya burada bulduğunuz arkadaşlarınızla veya tamamen bu odanın içindeki random insanlarla arkadaşlar büyük böyle yarışmalara da katılabiliyorsunuz. Mesela gel bakalım Kukuli gel. Kanki gel. Kankim gel bana. Gel bana. Gel beni takip et. Mesela arkadaşlar buradaki oyun yeri acayip zevkli ve keyifli bir yer bu arada. Hemen gireceğiz abi ve Kukuli ile burada yarışacağım ve onu burada geçeceğim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Hadi gel bakalım kim eğim yaman beyim yaman bir görelim. Bakın arkadaşlar bunlar da online dünyanın en büyük yarışmaları abi. Bunlar da yarışma diyebiliriz. Onlar öyle online dünyada gezebileceğiniz ufak atıştırmalık oyunlarken bunlar direktmen abi online oyunun yarışmaları. Burada puanlar falan kazanıyorsunuz. Bakın ben P11'im arkadaşlar. Kukuli P9'du. Kukuli'nin nerede olduğu belli değil. Benim kankim Kukuli ama nerede olduğu belli değil. Çocuk düştü galiba. Zor bu arada, ben bayağıdır denediğim için arkadaşlar bunları şu an geçtim ama bakın Kukuli orada. Hadi yetişsene kral bana, ne oldu? Ne oldu? Abi seni yenerim diyordum, ne oldu? Ne oldu? Hayır hayır, düşmemem lazım, düşmemem lazım, düşmemem lazım. Bu arada kolay değil arkadaşlar, hiç kolay değil. Dengesini ayarlamanız lazım. Ben bayağı bir 2-3 saattir oynadığım için oyunu şu an bayağı tecrübeliyim. Kukuli'yi yeniyorum. Kankimi çağırdım buraya, gel dedim bir senin icabına bakayım dedim ve arkadaşlar gördüğünüz gibi onu çok rahat yeniyorum şu an. Kollarımı açtım, bir kuş gibi süzülüyorum haritada. Ama beni geliyor mu, yetişiyor mu bakayım bir arkama da bakacağım az sonra arkadaşlar da. Zor be gülüm be. Zor be abi. Hayır düştüm, hayır. Buradan başlıyoruz. Abi beni geçti. Beni geçti, hayır. Geliyorum bekle. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Dur dur dur. Oğlum çok keyifli ya. Hadi hadi hadi. Hayır ya oğlum yine aynı yerde düştüm, inanılmaz ya. Geçti çocuk beni ya. Abi gerçekten kafayı yersin. Bak gidiyor ya. Kukuli, aa o da düştü. Yemin ediyorum o da düştü. Kaldığınız yerler arkadaşlar save noktaları, yani başlama noktaları. Böyle her bölümü geçtiğinizde burada save'liyor oraya. Yani oradan kaldığınız yerden başlıyorsunuz. Kaldığınız aşamanın başından başlıyorsunuz daha doğrusu. Şöyle şuraya da geçtim. Şöyle şuraya da geçtim ve beyaz yere geldim de. Mesela bir sonraki kayıt noktası yukarıda, oraya kadar gelmem lazım buraya geçip. Şöyle hocam. Gerçekten zor arkadaşlar. Bu arada hiç gördüğünüz kadar kolay değil. Ben bayağıdır oynadığım için bir tık kolay gösteriyor olabilirim de gerçekten zorlu. Ama hani alışınca çok daha keyifli oluyor. Evet şimdi mesela save noktasına geldim arkadaşlar. Burada şu an kaçıncıyım abi ben? Dördüncü müyüm? Dördüncü müyüm? Ne? Ben bu arada geçen de burada kalmıştım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Burayı geçememiştim.
Geçen de oynadığımda. Hayır ya, hayır ya. Yine düştüm, yine aynı yer ya. Aa burası değil, bir dakika dur, yanlış yere mi geldim ben? Aynen. Abi geçen de buraya geçememiştim biliyor musunuz? Bizim Kukuli nerede? Bizim kanki Toşkomuz nerede? Hop buraya da geçtim, tamam. Hadi. Hadi yaparız, hadi oğlum. Sakin olmam lazım, sakin. Oo abi nerede düştüm, inanılmaz. Hayır ya. Kendim atayım da sıfırdan başlayayım. Kaldığım yerden başlayayım bari. Yoksa ta en aşağıdan başlayacak. Aa Kukuli. Kukuli. Aa değil, P7. Kukuli önde gidiyor. Kukuli geliyorum, bekle. P9 arkadaşlar bizim Kukuli. Benim oyuna beraber girdiğim kankim. P17 başka birisi bu arada. Biz bunlarla arkadaş olmadık mı ya P17'lerle? Olduk galiba. Adamlar bizi takip edip buraya girmişler arkadaş olduk diye. Yarışmaya girmişler. Sol üstte siz yarışma tablosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Aa burası çok deli. Bak Kukuli de az önce düştü. Kukuli de düştü az önce. Ve hayır ya. Abi yine düştük ya. Abi buraya nasıl geçeceğiz ya? Zaman bitiyor, zaman bitiyor, zaman bitiyor, zaman bitti. Bu zaman geri başlıyor bu arada değil mi? Zaman bitti şu an. 0'a 0. Evet, 0'a 0 ve başa döndük arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Bir büyük oyun daha var. Böyle online olarak oynayabileceğiniz bir büyük yarışma daha var. Ama bizim kanki Toşko'muzu bulalım. P9 numarasıyla. Kukuli nerede Kukuli? Kukuli! Ha bizim Kukuli bu. Evet Kukuli bu. Kukuli gel. Şimdi bir yarışmaya daha gireceğiz Kukuli senle. Burada yenin de Kukuli'yi. Kukuli'nin kimle yarışılmayacağını öğrenmesi lazım çünkü arkadaşlar. <laughs> Bu benimle yarışamaz. Benimle yarışamaz. Girdin mi Kukuli? A P9 geldi, tamam gel kral. Gel. Bak buraya da bayağı oynadım. Burası da zor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şöyle. Bu da böyle bir yarışma arkadaşlar. Yine sol üstte gördüğünüz gibi puan tablosu var. Orada yarışmayı takip edebilirsiniz. Bir dakika. Şöyle yapıyordum ben. Hop. Bunlar bayağı bir bu arada vurunca kötü vuruyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmanız lazım. İşte böyle oluyor. Ya hayır ya. Hayır ya. Çıldıracağım ya. Kukuli düştü, güzel. Kukuli düşsün. Bekleme yapmayın burada arkadaşlar. Bekleme yapmayın. Hayır ya bak. Abi P9. Kukuli önümde benim. Kukuli önümde. Kukuli nasıl önümde ya benim? İlginç. Hayır ya. Kukuli bakın önümde arkadaşlar. Sanki dur bakayım. Hop Kukuli'yi tek hamleyle mi geçmek mi be? Ne diyorsun ya? Şimdi bir dakika şöyle hocam şöyle. Hayır ya. Evet geri sayım sürüyor. Kukuli arkadaşlar 3. sırada ve ben hala o tabloda yokum bu arada. Bu benim için kötü. Kukuli beni geçiyor. Onu bir şekilde bölüm atlayıp geçmem lazım. Şurada şöyle. Hayır ya. Abi hayır ya, buraya geçemiyorum. Nasıl geçeceğim? İnanılmaz, Kukuli önümde. Kukuli'ye yenilmemem lazım. Az önce yendik Kukuli'yi. Çok sinirlendim şu an. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim ama sinirlenmem bir işe yaramadı. Aa üçüncüyüm. Kukuli'yi yine geçtim. Yemin ediyorum geçtim. Tamam. Tamam easy easy easy. Böyle her geçtikçe arkadaşlar bunları puan kazanıyorsunuz tabii de. Bölümü geçmem lazım ama ilerleyemiyorum. Burayı çok kolay geçmeye başladım da.
Şöyle. Hocam geçtim, tamam, bu sefer yaptım, bu sefer yaptım. Vallahi yaptım, billahi yaptım, tamam güzel. O P9'du arkadaşlar, o P9'du. Nerede olduğunu inanın bilmiyorum bu arada. Bunların hepsi sektiriyor. Sizi fırlatıyor yani. O yüzden onlardan kaçıyorum. Evet, ikinci şey yerinde geçtim. Güzel. Hele şükür geçtim abi, inanılmazdı ya. Geçemiyordum bir türlü. Oo, başım dönüyor, başım dönüyor. Neredeyim ben? Abi buraya nasıl geçeceğiz? İnanılmaz, son saniyeler, son 20 saniye. Abi çok keyifli de. Hop başa döndüm. Bir dakika, dur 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 dur. Burası da çok zor bu arada. Hayır hayır ya. Aa, ucundaydı. 0 saniye. Başa döneceğim. Başa döndüm ya. Üçüncüyüm. Üçüncüyüm ama Kukuli'yi yine geçmişim. Kukuli P19 değilmiş arkadaşlar. Kukuli P9'muş bu arada. Neyse bunu da oynadıktan sonra abi. Bir de çok kısa abi bu online dünyada bir büyük yarışma daha var. O da arkadaşlar buradaki araba yarışı. Bir de burayı çok kısa sizlere göstererek kankimle beraber o şekilde Ozmo Adventure Land oyununun sonuna gelmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar 3 dakika 12 saniyemiz var gördüğünüz gibi. Buradan bir araba seçiyoruz abi ve gel gel Kukuli gel. Bir tane araba seç Kukuli, ben seçtim. Buradaki görevimiz arkadaşlar bu etrafta hediye kutuları var. Onları toplamak oluyor. Bu geri sayım bitene kadar en çok hediye kutusunu toplayan yine kazanmış oluyor. Yine siz de sizin arkadaşınız haricinde yine haritada bir sürü insan var. Sol üstte de puan tablosunu görüyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Bir sürü puan tablosu var. Şu nitronuz bu arada, arabayı hızlandırmak için bunu alabilirsiniz. Şöyle toplayamadım bunu ben. Evet toplayamadım. Şöyle toplayalım hemen. Hadi şunu al koçum. Hadi evet böyle. Evet böyle. Oha adamlar nasıl uçuyor? Oha. Woo, geliyorum. Abi araba yamuldu. Araba yamuldu. Kukuli P9'du arkadaşlar. Kukuli'yi bu arada iki yarışmada da yendim. Son olarak bunda da yenip misyonumu tamamlamayı düşünüyorum. Görevimi tamamlayacağım hocam. GG well played yapacağım ona. GG well played olacak. Şöyle şunu da alalım. Birinci sıradayım bu arada. Baba oynuyor bu oyunu. Baba yapıyor bu sporu. Gayet tatlı bir şekilde bunu da kazanmış olduk yine. Kukuli'yi yendim hocam. Yine yendim, yine yendim Kukuli. Yenemezsin beni öyle kolay kolay. Evet bu maç oyun modunda kazanan araba yarışında da ben oldum abi. Bu arada arkadaşlar yarışmada birinci olunca size böyle altın veriyor. Bu kazandığınız yarışmadaki birinci olup kazandığınız bu altınlarla da arkadaşlar karakterlerinizi daha da çok özelleştirebiliyorsunuz. Bu bilgiyi de sizlere vereyim, işte şapkadır vesairedir. Bunları alabiliyorsunuz karakterinize ve özelleştiriyorsunuz karakterinizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kukuli de yanıma geldi ve onunla beraber bu kadar oyundan sonra yorulduk abi. Şöyle hemen yatalım. Ona da bir kalbimi yollayayım. Buradan sizler arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize de buradan kalbimi yolluyorum. Dediğim gibi bu gerçekten macera ve aksiyon dolu Ozmo Adventure Land oyununu sizler de indirmek isterseniz videonun başında söylediğim gibi bu harika oyunun indirme linklerini Google Play ve App Store için abi ben bu videonun hem açıklama kısmının en üstüne hem de sabitlenmiş yoruma bırakacağım. Siz de dilerseniz oyunu indirip tamamen ücretsiz bir şekilde arkadaşlar bu oyunu oynayabilirsiniz. Bu tarzda farklı mobil oyunlarında devam için bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve ben bir videonun daha sonuna geleyim arkadaşlar. Başka da oyunlarda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın. Bay bay.